Selamünaleyküm. Ben sana Çakırköy severim.
Gel Mehmet Agam gel buyur.
Sağ ol. Ben şimdi nerede içeceğim ben bunu?
Otur otur şeye, sehpaya otur buraya. Arabanın önüne otur, arabanın önüne.
Otur tekerleğin dibine. Tekerleğin dibinde mi otur?
He, otur oraya Mehmet abi. Evet Mehmet abi.
Haydi başla şimdi.
Başlayayım mı?
Çakır keyfi nasıl, güzel mi?
Daha takmadım ki belli değil mi ama.
Bak bakalım tadına, beğenecek mi? Bak bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hani Çakır Keyfi bir göster, yazıyı göster. Görelim Çakır Keyfi olduğunu.
Ne, ne,
Şarabın yazısını göster, yazısını.
Yazıyı etiketi göster, etiketi.
Şarabın etiketini çevir şişeyi.
ne, ne anla, anla, anlamadım ne, ne demek istedim. Ne, ne,
Tamam mı? Burasını göster diyor bak şuraya.
Şarabın heh,
Ha.
ha.
markasını görelim. Heh, neymiş? Çakır Keyif. Evet.
Ya, yazıyor mu şimdi?
Yazıyor. Hadi bakalım.
Nereye yazıyorsun bu?
Hadi asıl şimdi. Ya sen asıl boş ver.
Nereye yazıyor?
Sen asıl şimdi bakalım. Bir seferde bitireceksin onu. Hadi bakalım, bitirebilecek misin?
Bir dakika şey az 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 bir geri çekim benden.
Heh, çıktık geri.
Ne yapıyorsun Mehmet Aga?
Şu anda bana hiç benim ben, ben, benimle hiç konuşmayacak kimse.
Tamam.
Yok konuşma, konuşma yok tamam.
Konuşmayacak seninle be. Sen bak işine hadi.
Sen hiç o fazla içme. Nokta iç.
Yok yok.
Aa, sen bak işine hadi.
Ne kadar içer? At şey, at şey.
Heh, evet öyle şekilli koy. Bravo Mehmet abi. Tebrik ediyoruz seni. Bir numara bu sen. Görelim Çakır Keyfi bir daha, markayı da görelim. Çakır Keyif.
Benim bir tek ricam alsana bana bir paket sigara.
Nasıl, beğendin mi?
Yandım.
He?
Bir sigara alsana bana.
Güzel mi?
Tabii.
Bir paket sigara mı?
Hı.
Alayım. Bir paket sigara versene abi. Ne istiyorsun? Tamam Mehmet abi, sağ olasın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Beğendin mi Çakır Keyif?